Mesela olabilecek komplikasyonlar neler? Ben şimdi aklıma geliyor. İdrar torbasını asarken orada bir zedelenme olabiliyor mu? Bir. İkincisi, dikiş hattında her ameliyatta olur. Enfeksiyon ve apseler her hastada bir risktir. Hastanın kendisine bakmasıyla da ilgili, sigara içmesiyle ilgili, birçok iyileşme faktörüyle ilgilidir ama başlıca komplikasyonlar, yani sen her şeyi düzgün yapmana rağmen başına gelebilecek kötü şeyler nelerdir? Bu ameliyat için konuşuyorum.
Şöyle, her şeyi düzgün yapmama rağmen başımıza gelecek tek şey enfeksiyon.
Hı hı.
Yani çok şükür hiç başıma gelmedi. Çünkü ben mutlaka postop dönemde antibiyotik kullandırtıyorum hastalarıma.
Hı hı. Hı hı.
Operasyon sırasında da yapıyorum.
Hı hı.
Çünkü orası dışarı açık bir bölge.
Hı hı.
Yani hasta ne kadar kendine iyi bakarsa baksın bir kere aynen öyle.
Bir defa bana yakın, yani anüse yakın biri.
Anüse ne kadar iyi bakarsa baksın dediğin gibi anüse yakın. Çünkü bu ameliyattan sonra rahatlıkla gayta idrar çıkışına devam edecek hasta.
Hı hı.
Bunu yani hani yeme içmeyi de kısıtlamıyoruz.
Mecburen. Tabii ki.
Normal bir hayatına devam ediyor.
Hı hı.
O yüzden mutlaka antibiyotik kullanıyorum.
Hı hı.
Bir takım lokal hijyenik şeyler kullanıyorum.
Hı hı.
Solüsyonlar kullanıyorum. Enfeksiyon başımıza gelebilir.
Hı hı.
Dikişler açılabilir.
Hı hı.
Dikiş aynı gün yani 24 saat içinde açılıp oradan tekrar kanayabilir. Onu da lokal anesteziyle dikeriz tekrar. Çok ciddi sorun olmaz.
Evet.
Ameliyat sırasında gelebilecek komplikasyonlar tabii ki üstten olursa idrar kesesine dikiş atmak, kesmek, perfor etmek olabilir.
O bu teknikle alakalı bir durum.
Teknikle alakalı.
Yani hani
Ama ameliyat güzel oldu, her şey yolunda gitti. Sonrasında başımıza gelebilecek tek şey enfeksiyondur. O da dediğim gibi antibiyotik kullandığımız takdirde başımıza geleceğini pek sanmıyorum.
hı hı.
Hiç başıma gelmedi açıkçası.
Hı hı. Bu tür videoların devam etmesi ve bu tür bilgili hekimlerin, alanında başarılı hekimlerin bu kanalda yer alabilmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi günler.
İyi günler.